Var. Cebinizdeki parayla bugün ne alabilirsiniz?
Cebinizdeki parayla yani gücümüz yettiği kadar ne alabiliyorsak onu alırız.
Bugün cebinde ne kadar para var ve ne alabilirsin?
Cebimde iki bin lira var. Ne alabiliriz? Ee, marketten alışveriş yapabiliriz. Ancak o kadar. Zaten biter.
Para varsa bir şeyler alırım. Yoksa ne alacağım? Hiçbir şey.
Var mı bugün? Ne kadar var cebinizde?
Vallahi bilemiyorum. Bakmadım ben.
Sizin?
Ne kadar olduğunu bilmiyorum.
Cebimde ne olacak elli lira yüz lira. Ne alabilirsin bundan?
Ne alabilirsin?
yüz lira meydanda bir kilo meyve eder ancak.
Ya var cebimde param vardı ama ihtiyacım varsa alırım. Yoksa neyini alacağım ben? İhtiyacım varsa gider alırım. Cebimdeki paraya göre alırım.
İşte para var cebimde yok şu anda. Eve bırakıyorum yani her şeyi alabilirim.
Ne kadar var cebinde?
Cebimde sayısı tahminen altı yedi bin lira var.
Cebinde şu an.
He.
altı yedi bin lirayla mı dolanıyorsun?
Evet.
Abi sen zenginsin o zaman, istediğini alır.
Çok şükür.
<laughs> Ne alabilirsin?
Allah'a bin şükür. Valla şimdi ne alabilirim desem şunu alabilirim yalan olur benim. Harcayacaksın ki o bilesin.
Peki. Cebinizdeki parayla bugün ne alabilirsiniz?
yüz liraya bir tane uzun kollu penye aldım. Başka bir şey.
Bitti mi para?
Bitti. Paranın değeri kalmadı ki.
Peki.
Ben bugün cebimdeki paramla hiçbir şey alamam.
Neden?
Aha o, aha o, aha.
Aa, olan yönden gitti. <laughs> Ne kadar para var bugün cebinizde?
Şey alırım, niye almayayım ya? Kredi kartımın limiti iki yüz bin lira günlük limit. Yani işte bir sıkıntı yok. Oradan geç Starbucks ağzına kadar çakılı. İstasyon Caddesi komple tavuk lokantası oldu. Sabaha kadar motor sesinden yatamıyoruz. Evlere sürekli, yani benim cebimde para yok. Ben geçinemiyorum. Araba zaten her türlü lüks arabalar mevcut.
Evde hiç yemek yapma yok. Hep dışarıda hazır ye.
Siz ne alabilirsiniz cebinizdeki parayla bugün?
Nasıl?
Bugün cebinizdeki parayla ne alabilirsiniz?
İstediğimiz şeyi alabiliriz.
Röportaj yap bak. Gelmiş oturmuş çoluğuyla, çocuğuyla, hanımıyla, tabakları dolu.
Oraya git sor. Ne alıyorsun? Boş yer yok. Çoluğuyla çocuğuyla dolu.
Efendime söyleyeyim yemekleri önünde.
Yani Türkiye'yi öyle küçümsüyorlar.
Git ağzına öyle geçeceksin sen ya.
Yok işte şöyle geçim sıkıntısı var, ne var. Millet hep lüks yaşıyor.
Ben Cezayir'de yaşadım. Cezayir'de beş yıl Cezayir'deydim. Aynı şekilde tüm küresel bir sıkıntı var ülkelerde. Ha, bizim esnafları söyle bak. Esnafların hepsi sahtekar. bir liralık malı yirmi liraya satıyorlar. Git onlarla konuş. Ya buradaki halkın hepsi hayatından memnun.
Hiçbir şey.
Ne kadar var cebinizde?
Hiç yok.
Ne alabilirim? Düşünüyorum. Cebimde çok bir para yok. Ekmek alırım. Ekmek her şeyden ucuz.
Cebimdeki parayla eşime hediye alabilirim.
Bugün cebimdeki parayla bir bardak çay alırım.
yirmi lira onu da alamam.
Siz ne alabilirsiniz?
Ben mi? Her şeyi alıyorum ya.
Para lazım, hiçbir şey alamam zaten param az.
Ne kadar var bugün cebinde?
Herhalde bir üç yüz liram var yavrum ya.
Ama da şöyle bir istasyon gittin geldin.
E boş gider geliriz, harcama niyetim yoktur.
Cebinizdeki parayla ne alabilirsiniz?
Cebimden bir on beş lira mı ne param var.
Bugün cebinizdeki parayla ne alabilirsiniz?
Cebimizdeki parayla yemeğimi yiyebilirim, ihtiyaçlarımı karşılayacak durumumuz var.
Bugün cebinizdeki parayla ne alabilirsiniz?
Hmm. Ne alabilirim? Param çoksa gider bir altın alırım. Altın çok yüksek, para yok.
Bugün ben buna bağlıyım. Ne isterse onu alacağım, ne derse onu yapacağım. Ama dik yürü diyorum. Bugün bugün nereye derse ben oraya gideceğim.
Şimdi buradan geliyorum. Bakıyorum böyle sığırcık gibi insan. Bunu eskiden de derlerdi. Arka, çarşı uzun, para yok. Gezin bayrağı gezin. Arkam bitti, sabun yok. Kazın bayrağı kazın. <laughs> Amcan da diyor ki benim vallahi param çok cebimde. Hiç diyor bitim de yok sırtımda <laughs> diyor. Gülüyor biliyor musun amcanına?
Cebimde para yok ki.
Parama göre her şeyi alabilirim. Cebimdeki paraya göre ihtiyacım olan şeyleri alıyorum.
Ne kadar var cebinizde?
Vallahi şimdi şu durumda bin lira param var cebimde.
Peki kart mı nakit mi?
Nakit. Kartla kullanıyorum yani.
Her şey.
Ee, peki cebinizde ne kadar var?
iki bin.
He.
Çok şey alırım. Yani euro ile hesap etsem bir kırk elli bin lira var. Nakit cebimde. Karttan anlamam ben.
Vallahi şu anda cebimde para yok. Sadece kredi kartı kullanıyoruz.
Bugün cebimdeki parayla valla çok bir şey alamam ya. Yani hiç nakit çok kıymetsiz olduğu için nakit çok çabuk harcanıyor. Nakit taşımıyorum fazla. Yani çok fazla bir şey alamam ama genelde hesapta bulunduruyoruz. Kart kullanıyoruz yani.
Vallahi koyu eksik vereceğim kızım ben. Daha maaşı çekmedim, yeni çekmeye gidiyorum kızım.
Anca üç tane simit alırım, ne alacağım?
Peki.
altmış. Kart var.